Herkese selam gençler. Ben gidiyorum iş yerine. Bugün hava mükemmel yani. Şu güneşe bakar mısınız? Mükemmel bir hava var. Umarım güzel bir video olur bu da. Güzel bir yolculuk olur. Şu kamyonu gördükten sonra pek inanasım gelmedi ama bakalım. Hadi bakalım. Sevgilim orada. Onu çok seviyorum. Kalp yapalım bir de. Ya vergi muhabbetiyle ilgili konuşalım. Şimdi bu Nisan'da gümrük vergisi geliyormuş. Bir de KDV cartürt varmış herhalde. O yükselecekmiş. O yüzden 100 bin liralık motor 180 bin lira falan olacakmış. Öyle muhabbet var. Yani doğru diye düşünüyorum. Çünkü herkes söylüyor bunu ve haberlerde de çıktı. O yüzden biraz yükselecek motor fiyatları. Sadece motor değil tabii, her şey. Yani yurt dışından gelen ama özellikle motorlar için de ayrı bir düzenleme varmış. Buradan bir atlatalım şu arabaları. Evet. Yani alıştık zaten zamlara da. Böyle bir bilgi geçeyim ben yine size. Ondan sonra 250 cc motor almak isteyen arkadaşlar. Sizlerle biraz konuşalım. Şimdi ilk defa motora başlayacaksınız eğer 250 cc ile başlayacaksınız diyelim. Olabilir, başlanabilir. Yani bence Racing'de başlamayın. Çünkü Racing'in kullanımı biraz daha farklı. Gidon çok fazla dönmediği için daha böyle vücutsal bir hareket gerekiyor. Onun dışında şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Adın onun. Ben yine yanlış yola girdim bu arada. Neyse şuradan gideriz. Naked almanız gerekiyor bence. İlk başlangıç motoru olarak. Benim tavsiyem bu. En azından motora alışma sürecinde Naked'la alışırsanız eğer kaza yapma ihtimaliniz biraz daha azalır. Yani inşallah kaza yapmayın. Kesin kaza yaparsınız diye bir kelime kullanmıyorum size ama sonuçta yeni başlayacağınız için biraz tehlikeli olabilir. Bence Naked'la başlayın. Evet. Tabii ki size kalmış o. Ona bir şey diyemem de. Evet, şöyle bir muhabbet var. Çin, Japon muhabbeti. Çin, Japon muhabbetinde kalite farkı illaki var. İllaki.
Benim Çin markası Voge 250 RR. Yani kalite olarak çok iyi. Şu an 7000 kilometredeyim. Hala bir sıkıntı yaşatmadı. Ama başka bir motor almak isteyenler olursa birçok motor var. Mesela MT-25 var. CB250R var. Bunlar biri Yamaha, biri Honda. Ondan sonra başka ne var? Bajaj var. Bajaj da bir başlangıç motoru bu arada. Çok iyidir. NS200 var. N250 var. RS200 var. Dominar 200 var. Bunlar başlanabilir motorlar. Bunları tavsiye ederim. Güzel motorlar çünkü. Hatta ben de Dominar 400'e geçmeyi planlıyorum. Racing biraz yormaya başladı çünkü. Uzun yol yapmak istiyorum bu sene. Uzun yolda racing tabii ki güzel ama ortağım var yani sevgilimle beraber gideceğim için. Daha zevkli olsun, daha böyle eşya taşıyabileyim, daha eğlenceli olsun diye düşündüğüm için Naked'a geçmeyi düşünüyorum. Yani tam Naked değil de Enduro tarzı bir Naked. O da Dominar 400 en iyisi. Hem güçlü, torku güçlü, hem arkasına böyle kutu ve benzeri bagaj taktığında sırıtmıyor. Hani yakışıyor motora. Ama bazı Naked'lara taktığınız zaman çok iğrenç duruyor biliyorsunuz. Ama Dominar 400 de güzel duruyor. Size bir tavsiye. Onu almayı düşünüyorum. Evet. Onun dışında 125 cc'lere başlayabilirsiniz. CB 125R var. MT 125 var. NS 125 var. Ondan sonra tabii Çin markaları da var. Onları da sayacağım. Mesela NK var. CF Moto. Ama hiç tavsiye etmiyorum onu. Gerçekten kötü. Yani Voge'nin 250 cc veya 125 cc motorunu alın, bence daha iyi. Kalite daha iyi abi. Ne olursa olsun. Evet. Onun dışında diyelim ehliyeti aldınız. Ehliyetiniz var. Kıvramıyorsunuz. Motor alacaksınız. Yaz geliyor. Motor almanız lazım. Sürmeniz lazım. Heyecanlısınız. Acele edip hadi bir motorum olsun da ne olursa olsun kafasıyla saçma motor almayın abi. Araştırın motorunuzu. Tabii ki herkesin motoru iyidir. Bakın. Herkesin kendi motoru mükemmeldir. Hani CF Moto'ya binersin, gezersin, eğlenirsin. NK, hani Voge'ye binersin, hoşuna gider gezersin. Mesela benim gibi. Abi kimin ne dediği hiç umurunuzda olmasın. Siz motora biniyorsunuz, geziyorsunuz ve keyif alıyorsanız geri kalan hiçbir şey önemli değil. Yok Yamaha daha kaliteli, yok Honda daha kaliteli. Tam kaliteli olabilir kardeşim. Adamın gücü bunu yetmiş. Ve adam bunu sürerken keyif alıyor. Sana ne ya? Sana ne?
Bu kadar basit. Kimseyi takmayın o yüzden. Siz mutlu olduğunuz şeyi yapın abi. Evet, aceleyle de motor almayın. Araştırın. Kendinize uygun bir motor alın. Ne tarz bir motor istediğinize bağlı. Uzun yolda eşyalarımı taşıyayım ya da viraj mı yatayım ya da şehir içi böyle zikzak çizerek, hani zikzak dediğim yanlış anlaşılmasın, hani Apache gibi değil de. Ne yapıyorsun abicim sen ya? Kırmızı ışıkta geçiyorsun, yaya geçiyor ya. Allah Allah. Ne biçim adamlarsınız ya. Mesela bunlar gibi olmayın abi. Olmayın yani. Ayıptır ya. Yaya geçiyor. Ayrı o an bir heyecan yapsan yaya geçeceksin ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Her neyse. Evet, kendinize özgü ne istediğinize bağlı bir motor alın. Mesela diyorsunuz ki ben uzun yol yapacağım. Eşya da taşımak istiyorum. Enduro alın. Veya ben viraj yapmak istiyorum abi. Hani böyle yapıştıracağım. Dizlerimi değdireceğim. Tabii ki ilk başta yapamazsınız öyle bir şey de. Hani diyelim değdireceğim. O tarz bir şey istiyorum abi. Tipi güzel olsun, şekil olsun. Ne bileyim hani kafeye koyacağım, şekil olsun diyorsan Racing alacaksın. Ama diyorsan ben şehir içinde rahat gezeyim. Eşya da taşımama gerek yok. Bir çantamı atarım arkama ama rahat olayım diyorsan naked alacaksın. <clears throat> Bu şekilde yani, anladınız mı? İlk önce kendinizi hangi motoru istediğinizi belirtin. <clears throat> Ona bir karar verin. Ondan sonra motora bakmaya başlayın. Tabii ki bütçe önemli. Bütçeye göre alacaksınız. Ama bütçeye göre de gidip çok dandik motorlar almayın tabii. Veya ikinci el alacaksınız, gerçekten bir ekspertize götürün. İzmir'de yaşayanlar için sağlam ekspertizler var. Benimle ulaşabilirler, bana yazabilirler. İster yoruma, ister mail adresime yazın diyelim. Ben bir eksper istiyorum. Hani parasıyla gidip eksper bakacağım. Güzel motorcular var. Bakın. Motomanya var mesela. O abi çok tatlı. İzmir'de yaşıyor. Çok da güzel bakıyor. O olabilir. Onun dışında bu şekilde. Aceleye hiç gerek yok. Oğlum nasıl çukur lan bu? Acele edip pişman olacağınız şeyler yapmayın. Motor aldıktan sonra da aragazdır, pataküte yapıştırmaktır. Böyle hareketler yapmayın arkadaşlar. Hiçbir şey sizin canınızdan daha kıymetli değil. Abicim yürüyeceksen yürü be. Yolun ortasında duruyor. Gerizekalı mı nedir ya?
Acayip acayip hareketler gerçekten. Her zaman dikkatli olacaksın motorda. Her an ne çıkabileceği ve hiç belli olmuyor. Gerçekten pat diye bir şey çıkabiliyor yani. Mesela o aniden durmalar gibi. Yayaların bir anda yola atlaması gibi. Her şey olabilir. Sadece kendinize güvenin. Kimseye güvenmeyin bu yol trafikte. Yok ben karşıdakine güveniyorum, bu dönmez. Yok abi öyle bir şey. Öyle bir döner ki ne olduğunu şaşırsın yemin ederim. Her şey olabilir yani. Burası İki Çeşmelik biliyorsunuzdur. İzmir'de yaşayanlar için. Burası Agora. Tarihi yer. Ben Alsancak'a gidiyorum. Kıbrıs şehitlerine. Orada dükkan var. Orada çalışıyorum. Hediyelik eşya dükkanı. Evet. Otobüsler bütün yolu kapladı tabii. Mükemmel. Motorlar gidiyor. Burası Kemeraltı Çarşısı. Giriliyor buradan Kemeraltı'na. Bayağı büyük Kemeraltı biliyorsunuzdur. Burası bayağı ünlü bir çarşı. Ve iş yerimize geldik. Evet gençler, beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipçim artarsa çok iyi olur. Bir el atın be. Heh.